Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir Shadow Fight 3 bölümü ile karşınızdayım. Ben Ata. Shadow Fight 3'e ana hikayeden kaldığımız yerden tam gaz devam ediyoruz. En sonki Shadow Fight 3 bölümünde müjdecilerin bulunduğu taraflara gelmiştik nihayet. Ardından işte birkaç tane korumayı falan geçmiştik. Sonra Bolo adında bir adamla tanıştık. Bize birazcık etrafı gezdirdi. Bizi bir eğitimden vesaire falan geçirdi. Ama ne zaman önemli bir şey hakkında konuşmaya çalışsak ya da bir sorgudasak bir şey yapsak palavra yapıp konuyu sürekli değiştirip bizi saçma sapan bir şeyler yaptırıyor ya da söylüyordu. Jun da bundan bayağı bir rahatsız oldu. Sonra baş kaldırdık. Sonra Bolo ile mücadele edip onu rahat bir şekilde yendik. Yok geleceği değiştiremezse bilmem ne falan bir şeyler dedi ama sonra bizi farklı bir yere götürdü. Orada da Lejyon grubuna rastladık. Şimdi Lejyon grubuyla çarpışıyor olacağız. Bir sağ püskürt diyor. Neyse. Daha fazla Shadow Fight 3 videoların gelmesini istiyorsanız ve serimize destek olmak istiyorsanız videoyu kapatmadan önce bir beğeni bırakmayı, kanalımıza da hala abone değilseniz ve aramıza katılmak istiyorsanız abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Hem kanalımıza ciddi anlamda destek olmuş olursunuz hem de başka oyun serilerimizden ve içeriklerimizden haberdar olabilirsiniz. Evet, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bu videodan sonra biliyorsunuz ki normal şartlarda bir aksilik olmazsa eğer bir de üstüne etkinlik videosu atıyorum ki etkinlik de çok gecikmesin diye. Bu akşam da hatta bir canlı yayın olacak. Shadow Fight 3 ile alakalı ağırlıklı olarak etkinlik yapıyor olacağız. İsterseniz kartlar kısmına bırakacağım. Diğer canlı yayınlarımıza vesaire de bakabilirsiniz. Dediğim gibi bu videodan sonra da ekstradan yeni etkinliğin videosunu çekiyor olacağım. Onun da bilgisini vereyim. Şuradan hemen bir şunu bir geliştirelim. Yükseltmelerimizi falan yapalım seri bir şekilde. Alabileceğimizi de alalım. Ondan sonra da seri bir şekilde hemen dövüşmeye başlayalım. Açacağımız ufak tefek sandıklar var. Bir tane efsanevi sandık var. Onu video içerisinde açmak istedim. Şey yapmak istemedim yani. Bunu almaya zaten gerek yok ama 13.000'e şunu yükseltirim. Çünkü ileride bu silahları falan bir şekilde kullanabilirim. Yani belli olmaz yani. Ne olacağı hiç belli olmaz. Ondan dolayı çok pahalı olmayacak şekilde silahları geliştiriyorum. Tamamdır, devam ediyoruz. 73 tane mavi anahtar olduğuna göre 2 tane sandık açacağız. 2 tane nadir sandık açacağız. Onları da seri bir şekilde açalım. Bu ekipmanlar zaten bir işimize yaramıyor ama gerisi neden olmasın yani. Yükselirlerse yükselsinler yani. Onun dışında hiç bir katkısı bir şey yok bize. Yani bizim için önemli olan sandıklar destansı ve efsanevi sandıklar olduğundan dolayı. Yani bunlar öyle süs olsun diye ama güzel para veriyor. Her şekilde güzel para veriyor. Hadi bakalım efsanevi sandık zamanı. Let's go. Şöyle hızlı bir şekilde geçelim. Kırmızı ok. Kaderin sonu çok güzel bak. Efsanevi ekipman olarak çok güzel bir şey verdi. Çünkü bu İlahi Yargı setindeki ekipmanlardan bir tanesi. Güzel güzel. Bunun özel hareketini falan açabilirsem çok güzel olacak. Ben bu bölümde yine bu seti kullanmak istiyorum aslında ama bir değişiklik yapabilirim aslında ufak tefek. Ne kullandığımı hatırlamıyorum set olarak ama onun dışında çok da önemli olduğunu düşünmüyorum. Setlere bir bakalım.
Tamamdır, madem ilahi yargı setindeki katana gelişti. O zaman bir kullanmayı deneyelim, bir oynamayı deneyelim. Oynayamazsak. Uf, ama böyle de çok havalı ya. Siyah boyamıştım canlı yayında, bayağı da güzel olmuştu. Zamanla yine renklerini falan değiştirip bir şeyler yapmaya çalışırız. Bir deneyelim. Oynayamazsam benim meşhur kabus setine döneriz. Öyle devam ederiz. Hani arada farklı bir şeyler de yapmak istiyorum. Hazır ekipmanlarda yükselmişken, yükseltiyorken, hani güzel şeyler varken bir deneyelim yani, ne kaybedeceğiz ki? 3 tane başarılı vuruş yaparsak 3 saniyene şey oluyormuş işte, biliyorsunuz. Böyle kullanabiliyoruz gölge yeteneklerimizi vesaire. Bir de vurabilsem, bir de vurabilsem tabii ki. Ama hani bayağı iş yapıyor şu anda. Yani dümdüz katana'nın kombosunu yapsam direkt olarak zaten anında neredeyse tek atacağım yani, malum zorluk kolay olduğu için öyle bir avantajımız da var. Hem set avantajı var hem de ana hikayede avantajımız var. Yani sık sık gölge yeteneği kullanabiliriz eğer bu seti öğrenirsek. Öğrenmeyi başarabilirsek yani ya da. Tık tık. Uf, çok iyiydi yalnız. Şöyle bir gölge yeteneğimizi kullanalım da bir havamız olsun. Eğlenceli, eğlenceli, havalı. Hoşuma gitti. Çift kılıç, simsiyah böyle gözler kapalı. O kadar havalı geliyor ki bana. İlahi yargı setini öğrenirsem eğer etkinliklerde falan da bu seti daha çok kullanmaya çalışıyor olacağım. Haberiniz olsun yani. Tabii bu özellikle canlı yayınlarımı izleyenleri ilgilendiriyor. Çünkü ben genellikle sürekli kabus setini kullanırım. Aha da Markus. Artık askerlerimi harcamayacağım ve siz davetsiz gelenler yarın bana Lejyon'un kutsal savaşına yardım edeceksiniz. Peki. Sanırım nerede olduğumuzu biliyorum. Uzun zaman önce Lejyon neredeyse müjdecileri yok etmişti. Liderlerin ismi Markus'tu. Handa liderleri. Bolo'nun zaman ile ilk deneyiydi. Markus ve ordusunu döngüye hapsetti. Markus'la konuştum. Onunla birlikte Şafak'ta saldırıyoruz. O kestirmeyi biliyor. Peki. Markus o zaman lejyonların lideri. Yanlış anlamadıysam. Ito, biz anomaliler ormanında gizlice ilerlerken biz kubbenin altındaki her şeyin neden bu kadar tuhaf olduğunu söyler misin? Yeni gelişmiş diyorsun. Yani gelişmiş diyorsun. Sizden nasıl bu kadar ilerideyiz? Beyni daha önce görünmemiş seviyelere takviye edilmiş bir adam hayal et. Wow. Gölge enerjisiyle takviye edilmiş ve şimdi gölge enerjisini kullanarak her maddenin yapısını değiştirebildiğini hayal et. Oha. Yapı mı? Hiçbir dediğini anlamadım ama kulağa tehlikeli geliyor. Ve işte Markus'un ordusunun ilk düşmanı geliyor. Gölge dalıcılarını Markus ile yen. Tamam, olur. En azından lejyonlarla aramız olur. Yani hemen hemen herkesle bir aramız var. Özellikle hanedanlıkla aramız gayet iyi. Lejyonlarla aramız bayağı bir açılmıştı ilk bölümden sonra. Şimdi en azından birazcık aramız düzelecek gibi. Hem de direkt olarak liderleriyle işbirliği içerisinde olacağımızdan öyle bir güzellik de var.
Bir de şu 3 vuruş yapabilsem çok tatlı olacak da hani hikayedeyiz ya. Çok da verimli kullanamıyoruz tabii. Ama şu kritiği tutturduğun anda yok ediyorsun zaten. Hiçbir şey yapmana gerek kalmıyor ki. Ama olsun, havalı. Yani bu bölümün hatırına, bu setin hatırına bu bölüm ben ilahi yargı setiyle oynamaya çalışacağım. İnşallah oynayabilirim. Ama dediğim gibi zorluk da kolay olduğu için, zorlanmadığımız için hani ekstradan hani çok da bir şey yapamıyoruz maalesef. Tabi vuruş yersek boşa gidiyor. Onu da öğrenmiş olduk. O zaman şöyle bir vuralım. Bir de şöyle. Ama abi kullanmadı. Ama kullanmadı yeteneği. Haksızlık. Ama haksızlık yani. Bir de bayağı bir yakında olmak gerekiyor galiba bu saldırıları yapabilmek için. Bu setin olayı diptesin kardeşim. Dipten vurduğun kadar vuracaksın diyor bildiğin. Bir de diğer bir set daha vardı. Bu ilahi yargıç değil de. Unuttum diğer setin adını. Onu da bayağı övmüştünüz. Hasarını falan deli gibi arttırıyor ya. Şu anda seti hatırlayamadım. Öğrenirim tabii ki, problem değil. Şu anda unuttum. Onu da bayağı bir oyna demişsiniz bana. Deneyeceğim işte canlı yayında falan. Bu arada Naginata'ya özel hamle geldi. Efsanevi hem de. Tatlı. Gayet tatlı. Hı, tamam, videoyu durdurmama gerek kalmadı galiba. Hı, Markus'un ordusu nerede? Burada yapayalnızız. Bu ana geldiğimde bu ağaçların arasında yalnız durduğumda bir şey olmaya başlıyor. Şey oluyor bu arada, bir kopyalama bir şey oluyor. Hafızam geri gelir. Daha önce milyon kez burada olduğumu anlıyorum. Git buradan. Yakında seni tanımayacağım bile. İmkansız bir şekilde aynı anda birden fazla boyutta var. Ama bu demektir ki yakında biz geri... Ne oluyor lan? Bir şeyler oluyor bu arada. Belirleyici savaş yarın. Kubbeye saldıracağız. Müjdeciler ve küreden kesin olarak kurtulacağız. Aa, aynı şey bir daha oluyor. Döngüden çıkmanın yolunu bulmalıyız. Bolo sıklıkla deneylerini kendi üzerinde yapar. İki klonu bu şekilde öldü. Döngüyü bozmak için ikinizi yakalayacak bir yankı bulmalısın. Onu yakalayıp kaçmak için onun gerçekliğini kullanmalısın. June şarkıya da ilahi söylemeye başladı. Ve bak, o aynı asker tekrar bize doğru geliyor. Yine aynı şeyi yapacağız galiba anladığım kadarıyla. Bu böyle devam mı edecek? Yoksa bir şey olacak mı? Şu anda kafam karıştı çünkü. Yine o asker geliyor bize. Bakalım ne olacak? Bir daha oynayalım bakalım be. Bir daha bir oynayalım. Bakalım bir şey olacak mı? Yani umarım farklı bir şey olur. Ne diyeyim? Heh, bu sefer oldu. Aa, yansıtması var bu sefer direkt sadelikçinin. Lan git şuradan. Allah Allah. Bu arada şey vurmuyor. Ateşli silah vurmuyor bile. Peki. Öğrenmiş olduk. Madem aynı şeyi tekrar yapıyoruz, neden bir round değil ki? Neden iki round yine? Yine aynı vakti niye kaybediyoruz ki, ben onu anlamadım. Bırak abi, sal bizi ya. Neyse. Şöyle bir dövelim. Uf, ama çok havalı ya. Üf, şu hareket de bayağı cool. Güzel güzel. Tamam, bu sefer çok hızlı bir şekilde kestik, güzel. Umarım aynı şey tekrar yaşanmaz. Böyle döngü haline giderse <laughs> sıkılırım çünkü. Videonun süresini de gereksiz uzatmak istemiyorum.
Neyse, en azından seviye artıyor, tamam. Aynı şeyleri tekrar yapmayacağız o zaman. Yani gelen experience puanından anlıyorum. Tamam. Aklıma gelen tek ilahi Galen'in bana çocukluğumda söylediği. Uyarı için 3 keskin ok bırakılmıştı sabahleyin. Dinle. Bunu duyuyor musun? June'un sesi kendini tekrar ediyor. Bekle. Şimdi June'un ikizini göreceğiz. Oha. Farklı bir şey yaptığımız için farklı bir şey tetikleniyor o zaman. Kayıp izci. Hey ho, işte benim. Bu da benim ikizim mi? Ben Lejyon'u kutsal kaseye götürecek ilk izciyim ve sen benim ütopyama zarar veriyorsun. İşim bitti. Bir zaman döngüsünden nasıl kaçacağını öğrenmek için izciyi yen. Olur. Bu arada yavaştan zorluk artıyor ha. Yani artıyor derken yani. Hani gereken güç puanı artıyor. Bu da yavaş yavaş sanırım böyle normal zorluklara falan erişeceğimiz, eskisi kadar rahat bir şekilde düşmanları kesemeyeceğimiz anlamına geliyor gibi. Tamam, git şuradan. Gel bakayım buraya. Oh yeah. Havalı. Sürekli aynı hareketi yapıp duracağım abi. Bundan hiç çekinmem yani. Çünkü çok havalı. Neden olmasın? Yani ilahi yargı setinin olayı bu yani galiba arkadaşlar hani. Hangi saldırıyı tutturursan o saldırının devamını getirdiğin gibi gölge formuna giriyorsun. Ama saldırıyı tutturamadığın an GG oluyor. Yani pozisyonlama çok önemli bu sette. Zırh çok işe yaramıyor gibi. Anladığım kadarıyla. Güzel. Ezdik. Çok güzel. Evet, doğru yapınca, doğru oynayınca direkt olarak kesebiliyoruz. Güzel. Güzel güzel. Gayet tatlı. Tamam, burayı da geçtik. Video 11 dakika oldu. Bir boss fight göreceğiz büyük bir ihtimal. Yani genellikle bir boss fight olur çünkü. Bakalım ne olacak. Döngüden falan çıkmaya çalışıyoruz. Bakalım başımıza neler gelecek. Evet. Demek ki bizim zamanımızdansın. Öyleyse bize yardım edebilirsin. Nasıl geri gidebiliriz? Markus iradesi tüm anomaliyi tutuyor. Tüm hatıralarıyla onun kopyasını yen ve onu kurtaracaksın. İllüzyonun kaynağının dışarı çıkmayı herkesten fazla isteyen adamın içinden geleceğini kimse düşünmezdi. Zorluk normal. Hadi bakalım. Bolo sadelikçilerin hiçbirinin sevgili liderliğine ihanet etmeyeceğini biliyordu. Yani biz bunu yapmalıyız. Müjdeci, eğer senin canın bağışladığım için özgürlüğün adına savaşmak istemiyorsa kaçabiliyorken kaç. Tamam, Markus'u yen. Let's go. Boss fight. Umarım telif yemem bu arada müzikten dolayı. Müziğin sesi ufak da olsa açık. Hani müziğin sesi de gelsin diyor o da. Iy, hatalı Markus. Iy. O tarz şeyler beni bulandırıyor abi. Demek müjdecilerdensin. Sana ne? Sana ne kanka? Kürenin başka bir piyonu. Anlıyorum. Sen niye ağlıyorsun ki? Al yat aşağıya. Hayır, sen niye ağlıyorsun ki anlamadım yani.
Sana ne ya kimden olduğum. Lejyonlardan olmadım kesin. Hani Lejyon'da başladık ama. Yani kesinlikle bir lejyon değilim yani. Ya iyi, nedense iğreniyorum şu olay olunca ya. Hiç fena değilsin. Teşekkürler. Yani ben bunu bir iltifat olarak kabul ediyorum. Aynı şeyleri tekrar yapacağım sana. Madem bir kopyasın. Aynı şeyleri sana tekrar tekrar yapmamın bir sakıncası yoktur. Şöyle bir yat aşağıya tekrardan. Bu arada perfect sayılmalı bence. Sonuçta sadece tılsım hasar verebiliyor. Onun dışında vuramıyor ki bana. Dokunamıyor bile hatta. Biraz sanki basit bir boss fight oldu ya. O benim birazcık canımı sıktı, ne yalan söyleyeyim. İy. Neyse. Gölge enerjisini ortadan kaldıracağım. He, sen gölge enerjisi kullanmıyorsun değil mi? İhtiyarlar için. Oo, artist. Sevdim senin tarzını ama yat aşağıya. Üzgünüm. Ya sadece bir tane vurabildin, o da yani nafile. Hiçbir işe yaramadı. Evet, çok basit bir boss fight oldu maalesef. <laughs> Umarım izlerken keyif almışsınızdır. Çok yavaştan kapanışımızı yapacağım ki video daha fazla uzamasın. Daha dediğim gibi etkinlik videosunu çıkartacağım. Seviye 9 olduk bu arada. Hayırlı uğurlu olsun. Diyerekten yavaştan kapanışımızı yapıyoruz. Diyalogla beraber. O uyanık mı? Bizimle gelebilir mi? Onu kullanabiliriz. Artık özgürlüğüm var ama ordum hala tutsak ve onları serbest bırakacağım. Tekrar döngüye girmem gerekse bile. Zaten bizimle gitmezdi ve artık gitmeliyiz. Bizi Markus'u tutan döngü artık aktif değil. Kurtulduk yani kısacası. Okey. Selam çocuklar. Aha Galen. Galen, seni görmek güzel. Neler olduğunu hayal bile edemezsin. Bu hikaye vakti değil. Bizi avlıyorlar. Dojo'nun dışında. Bolo'nun müjdecileri orduları toplanıyor. Diyerekten evet, kapanışımızı artık hızlıca yapıyorum. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Eğer izlerken keyif aldıysanız ve destek olmak istiyorsanız bir beğeni bırakmayı, kanalımıza da hala abone değilseniz ve aramıza katılmak istiyorsanız abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Aynı zamanda kanalımızın oynatma sitesinden de başka oyun serilerimize ve içeriklerimize ulaşabilirsiniz. Bir sonraki videoya kadar kendinize çok iyi bakmayı unutmayın. Hoşça kalın.